La oğlum kalk la kalk kalk oğlum. Ha? Ha, ne oluyor ya? Allah Keko ne yapıyorsun benim evimde ya? Ne sen ne bu? Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine durduruyorum. Arkadaşlar sizden ricam şu an videoyu beğenmeniz. Hadi bakalım arkadaşlar bu videoya yüz like gelir mi? Hadi bakalım hedefleyelim. Ve arkadaşlar abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Eğer abone olursanız arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi ekranda kanalda böyle abone olduğu kişilerin ismi her videoda görükülüyor arkadaşlar. Hadi bakalım abone olun ve her videoda böyle abone olduğunuz isimleri görün arkadaşlar. Kendi isminizi de burada görebilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım abone olun. Abone olanlara buradan teşekkür ediyorum. Videoya devam edelim. Oğlum burası var ya fakirgilin evi ya. Kalk bir şeyler olmuş kalk. Nasıl bir şeyler olmuş ya? Fakir benim burada ne işim var? Allah ne oldu ya? Niye geçemiyorum ben burayı ya? Oğlum bunlar kırmızı halı çekmişler buraya ya. Buradan çıkamıyoruz oğlum ya. Vallahi var ya döveceğim bak ha şimdi. Sakin ol ya. Birader ne oluyor burada?
Vallahi birader var ya siz bundan sonra oradasınız, bundan sonra biz de buradayız. Bak bakalım görüyor musun birader?
Ya birader tamam siz orada olun da yere vere yanıma kekoyu mu verdiniz ya? Uf ya. E birader ne olacak şimdi? Ben niye geçemiyorum?
Vallahi birader burası artık gizli bir duvarla örtülü, hiç şekilde kıramazsın böyle, ne denersen dene.
Vallahi benim için evim orada ama arkadaşlar şuna bak oğlum Keko evimiz orada hiç geçemiyoruz. Ne yapayım oğlum ya, var ya var ya beni buradan kurtar ya, ben karşıya geçmem lazım ya. Ya var ya sen de var ya hep kendi şeyin. E arkadaşlar şimdi ben anlamadım, polis karakolu orada ya. Arkadaşlar ben burada suç işlesem polis bizim yanımıza gelemez. Herhalde burası sonsuza dek gidiyordur herhalde. Vallahi doğru dedin oğlum ya. Şu marketten ben bir elma çalayım ya. Ya kardeşim hırsızlık kötü bak. Eğer polis olmasa bile ben seni suça döverim, böyle hapse götürürüm, tamam mı? Vay tamam birader ya, vallahi billahi ya. E fakir Kerem komiser bir şey diyeceğim ya. Bu var ya hırsızlık yapacağım diyor.
Ne hırsızlık mı yapacağım diyor. Vallahi içeri alırım.
He gel de al beni içeri, ben buradayım sen oradasın.
Vallahi doğru söylüyor ya. Bunu nasıl yaparız, ben bunu çözeceğim.
Ya vallahi Aslı yenge bari sen şey yapma ya.
Vallahi ben karışmam, bunlar yaptı ya, ben bir şey yapmadım.
Allah oho fakir e ne olacak birader?
yirmi dört saat boyunca böyle birader, yapacak bir şey yok.
E birader sizin yiyeceğiniz yok mesela, buradan dışarı çıkamıyorsunuz. Burada kaldınız birader, nasıl dışarı çıkacaksınız?
Birader vallahi onu da bir şekilde düşüneceğiz artık. Vallahi siz doğru dediniz ya.
Vallahi bizim market burada. Vallahi yemekçi burada. Her yer bizde birader, sizin çıkışınız da yok. Nasıl çıkacaksınız?
Vallahi balkondan atlarız artık birader ya. Bir şekilde yirmi dört saat konuşur, oruç tutarız birader.
Vallahi biz var ya şimdi Keko ile çok şey yapacağız. Gel bakalım Keko. Şimdi arkadaşlar biz de onlara önü, gözünün önünde yemek yiyeceğiz. La oğlum şimdi sıkıntı olmasın. Yok sen gel gel. Şimdi bizim marketçiye gidelim şöyle hızlıca. Oh bir sürü elma falan var. Biz var ya bunu bir sürü alırız. Zaten var ya herkes bu tarafta oturuyor Keko. Şimdi marketçiyi düşünsene, burası kapalı. Marketçinin sahibi de gelemiyor. Biz var ya ne yapalım biliyor musun? Birader bir şeyler satalım.
Vallahi doğru söyledin birader. Biz var ya buradan bir sürü elma alalım. Altın elma satalım ya. Aha doğru dedim birader ya. Gidelim var ya köylülere altın elma satalım var ya. Senin de kafa iyi çalışıyor. Vallahi birader biz var ya zor zamanlarımızda böyle ticaret yaptık ya. Sen ne diyorsun ya? Tamamdır ya tamam. Şimdi arkadaşlar valla Keko doğru söylüyor. Biz gidelim onu yapalım. Hadi bakalım şu anda yorumlara yazın. Sizce ne yapmalıyız arkadaşlar? Hadi bakalım. O zaman biz var ya şimdi böyle ödünç alalım elmayı. Biz gelince veririz. Arkadaşlar şuradan şöyle altın elmayı aldık mı arkadaşlar? Tamam burada var. Şimdi gidelim şuradakini de alalım arkadaşlar. Biz geri marketçiye veririz ya, sıkıntı yok. Tamam şimdi altın elmanın bir sürü hali var şurada. Koyduk mu? Uf uf bir sürü var. Keko gel. Şimdi şunu tam bunu almayalım. Şimdi biz tezgah yapacağız biraderler. Şöyle taşıyalım taşıyalım taşıyalım. Biz var ya nereye yapsak ya bunu? Tamam şuraya yapalım. Hemen ben bir tane malzeme alıp geliyorum Keko. Bekle burada. Tamamdır biz malzemeleri getirdik. Şimdi burayı nasıl yapalım arkadaşlar? Öncelikle arkadaşlar şöyle çıkıp bakalım Keko. Şöyle yapsak. Ondan sonra şurayı şöyle tezgahlasak. Ondan sonra arkadaşlar şurayı şöyle. Ondan sonra şurayı şöyle yapsak. Tamamdır. Şimdi burası şöyle olacak için biz ondan sonra arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Şöyle içinden geçirirsek tam. Aa koyamıyoruz ya. Tamam bir tanesini buraya koyalım arkadaşlar. Bir tanesini buraya. Tamamdır. Vallahi var ya biz var ya zengin olacağız ya. Bir tanesini arkadaşlar şöyle koyalım mı ya? Yok bir tanesini de hadi şöyle koyalım. Şimdilik arkadaşlar böyle kalsın. Bunlar bizim olacak arkadaşlar. Şunu şuraya koyacağız. Bunun içinden altın elma alacağız. Ya Keko bir dur Keko ya. Vallahi şunları şöyle koyacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle. Tamamdır. O zaman şöyle yapacağız. Şimdi şuraya çıkalım tezgahtan. Tamamdır. Şöyle Allah yanlış kırdık arkadaşlar. Şöyle kıralım. Tamamdır. Bir tane böyle bir tane böyle. Tamamdır. Keko güzel oluyor bak ha. Ne diyorsun birader? Vallahi iyi oluyor birader. Helal olsun ha. Sen var ya bu işi iyi biliyorsun ha. Vallahi var ya. Seni ben... Neyse şimdiki ya. Ulan ne diyorsun birader? Bunun da sesi şöyle tamamdır. Burası da benim yer Keko var ya. Buraya girecekler müşterilere çatır çatır vereceğiz. Birader bize var ya şimdi şöyle kapatalım da iyice fakir böyle gelmesin arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Şöyle Allah bunu yanlış koydum. Şöyle yapalım da arkadaşlar köylüler bu tarafa geçemesin. Kapandı deriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bundan sonra burası bizim. Tamamdır birader, geçişi de kapattık. Biz var ya tamamdır. Şimdi ben şuraya da şöyle doldurayım bir şeyler, geliyorum Keko, tamam mı? Tamamdır, tezgahımız hazır. Şimdilik böyle ayarladık arkadaşlar. Keko şimdi sen müşteri çağıracaksın, tamam mı Keko? Tamamdır. Şimdi ee, müşteriyi nasıl bulacağız? Birader ben bağırıp geliyorum. Gelin arkadaşlar gelin. Ya kimse gelmiyor ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şöyle gören gelir elbet arkadaşlar. Biz şöyle biraz durayım. Şöyle biraz kestireyim arkadaşlar.
Evladım kalk bana bir şeyler ver.
Allah ne oluyor ya? Hoş geldiniz. Allah şuraya bakın arkadaşlar, bir sürü kişi gelmiş. E, merhaba abi, mesela şuraya koyalım koltuğu da. Merhaba abi, nasıl yardımcı olabilirim?
Bana var ya altın avuç var mı altın avuç?
Allah abi şöyle bir sürü var. Kaç tane istiyorsun?
Bir tanesine kadar.
Abi bir tanesi bir tane altın ediyor, tamam mı?
Ee tamam o zaman. Bana var ya altmış dört tane altın avuç ver.
Allah şöyle vereyim abi ama parasını önceden alırım.
Ya ver ver. Şimdi ben sana parasını vereceğim, ver.
Tamamdır abi, şöyle vereyim ben sana. Parasını alayım abi, şöyle vereyim abi. Tam almadım bak. Abi bekle abi, şöyle attım. Ah tamamdır abi, aldın. Parasını göreyim.
Al bakalım şöyle.
Oo altmış dört tane. Hemen bunları şuraya koyalım. Bak Keko, iyi izle iyi izle, bir sürü paramız oldu. Bunları bölüşeceğiz. otuz iki senin, otuz iki benim birader. Tamamdır abi, sıradaki gelsin. Arkadaşlar bayağı şey var burada, bir sürü gördüğünüz gibi. Şunlarla konuşalım. Birader biz zengin oluyoruz ha.
Yok birader ya, hayale bakın arkadaşlar ya. <laughs>
Sen gül birader gül, biz bir sürü ara satıyoruz. Tamamdır abi, sen ne istiyorsun?
Birader bana da var ya bir tane altın elma ver.
Bir tane altın elma satmıyorum abi.
O zaman altmış dört tane ver.
Şöyle altmış dört tane verdim abi. Şöyle verdim abi. Tamamdır, parasını alayım.
Al bakalım şöyle.
Tamamdır. Ulan var ya bir sürümüz paramız oldu arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Tamamdır. Tamamdır abi ya. Bu şuraya bakın arkadaşlar. Daha bir sürü şey var. Altın elmaları şöyle sıralayalım. Şu paralarımız da bir sürü olalım. Bir sürü sattım arkadaşlar. Siz yokken gördüğünüz gibi. Şöyle şimdi tamamdır. Abi sen ne istiyorsun?
Ben, ben de altın elmayla havuç alacağım. Bir sürü bir sürü.
Bir sürü mü? Tamamdır abi. Kaç tane istiyorsun?
yetmiş tane falan alayım ben.
yetmiş tane yok abi ama şu chest'te bir sürü var. Ben sana yetmişini satıyorum öyle. bir, iki, üç, dört. Abi hepsi var ya altı yüz tane falan ediyor abi. Sen var ya ben sana şöyle vereyim. Sen var ya kaç tane altın? Kimseye söyleme abi. Sana on beş tane altmış dörtlük altına satarım abi, tamam mı?
Tamamdır, ver o zaman.
Abi önce parayı göreyim. Şimdi ne olur ne olmaz var ya, bir sıkıntı olmasın.
Al bakalım.
Oha. Oo, bir sürü altınımız oldu abi, hemen veriyorum, bekle. Şöyle vereyim. Ulan arkadaşlar zengin olduk, şunları vereyim arkadaşlar, çaktırmayın, şöyle az verdim. Abi elimde bu kadar kaldı. Şunları da al abim var ya, tamamdır. Arkadaşlar ben fakirgilin yanına gideyim. Birader bak bak burada neler var, bak görüyor musun şunları, şunlara bak, şunlara, daha chest'te çok tane var arkadaşlar. Bak gördün mü?
Nasıl yaptın birader sen bunları ya?
Ben yaparım birader. Ya birader şimdi bir şey diyeceksin de birader, bir iddiaya girelim. Ben altmış dört tanesi veririm ama videonun bitişini sen yapacaksın.
Tamam birader, yapıyorum o zaman. Arkadaşlar şu anda sağda ve solda iki tane video çıktı, gördünüz değil mi? Onlara tıklayın bakalım. Arkadaşlar eğer tıklarsanız ben bundan bak mantardan altın alacağım. Ne olur arkadaşlar. Vallahi alırsam zengin olurum arkadaşlar. Beni seviyorsanız ne olur sağ taraftaki videoya tıklayın. Bir de abone olun, bir de like atın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bana daha çok altın verecek.